Merhaba arkadaşlar, bugün sizle birlikte Human oynuyoruz. Yeni oyun başla diyorum. Yükleniyor arkadaşlar. Hemen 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 kalkalım arkadaşlar. Hemen gidelim. Sağ ya da sol.
Humans, they will run into every door they encounter.
Evet arkadaşlar, hemen gidiyorum.
They will push every button they see.
Evet arkadaşlar, hemen oynuyoruz.
They will reach high and bend low to achieve their goals.
Ben hemen gidiyorum.
And grab opportunities with both their hands.
Ya bu nasıl? Hemen arkadaşlar. Bakın bu hemen. Arkadaşlar nasıl çıkılacak? Bir dakika arkadaşlar. Oyunu yapan yapmış. Yok, bozuk yapmamış. Ben gidelim arkadaşlar. Şimdi gidiyorum, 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 gidiyorum. Bak. Bir buraya, bir buraya ama ya bu ne? Ya bu ne? Arkadaşlar bu oyun ya bakın. Ya arkadaşlar bu oyun neden?
Bu ne? Ne yapıyorum? Arkadaşlar ben pro olduğum için bakın arkadaşlar. Hadi. Hadi. Bakın arkadaşlar biraz daha denesem. Arkadaşlar siz sakınmayın. Ben hemen yapayım. Evet arkadaşlar orada yaptım. Ya bir kalkmak istiyorum. Kalktım arkadaşlar ayağa. Gidiyorum. Nereden gideceğim? He. Hemen arkadaşlar geçelim şuradan. Hemen arkadaşlar geçiyorum. Çok basitler yani. Hayır. Arkadaşlar geçerken düştük. Yani böyle şanssızlık olan var mı be? Şanssız mıyım ben? Evet arkadaşlar hemen. Ah. Haydi. Arkadaşlar çok kolay yani bana göre. Arkadaşlar ben çok kolayca geçiyorum. Bunu kim yapamaz be arkadaşlar? Bunu yapamayan kişi adam değildir. Hani bunu yapamayan kişi adam bile değildi. Bakın ben yapıyorum, ben adamım yani. Koş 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 koş. Arkadaşlar burayı bitirdik. Hemen. Arkadaşlar bunu kim yapamayacak Allah ya. Arkadaşlar. Şimdi.
Arkadaşlar gidemiyorum. Nasıl gidecek? Aa, arkadaşlar kolay bir yer yokmuş. Var var arkadaşlar. Buradan gidebilirim. Hayır. Evet arkadaşlar. Bu sefer geçebildim. Evet arkadaşlar ve hop gitti çok biliyor. Giderim ben. Evet arkadaşlar hemen geldik. Arkadaşlar. Ya arkadaşlar ben almam lazım. Efsane bir oyunlarımı tanıtıyor. Hemen arkadaşlar. Lütfen çok abone atın da bilgisayardan bir size PES 2021 çekeyim. PES 2021'i bilgisayardan oynayalım arkadaşlar. Çıkamıyoruz. Şöyle. Hemen. Pardon arkadaşlar, yapamadım. Hemen arkadaşlar yapayım bunu da. Arkadaşlar bu ne yani? Kim yapamayacak? Hemen arkadaşlar yapıyorum. Çok kolay. Birazcık ya arkadaşlar yapamadım ya. Sinirim bozuldu. Hayır arkadaşlar tam yapmıştım ama yapamadım şimdi. Hemen hayır. Evet arkadaşlar şimdi bence burayı güzel oynayalım. Çünkü çok yorucu. Arkadaşlar siz burada sıkılırsınız sanırım. Ben burayı bitirip geleyim mi? Arkadaşlar ben burayı bitirip geliyorum. Arkadaşlar yapıyorum. Hemen yapayım. Çok basit. Burayı yapamayız. Hadi. Oh. Arkadaşlar yapamadım. Olsun.
Ve nasıl yapacağım ben? Arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı ve kanalıma takip etmeyi unutmayın. Ben kaç.